Ramazan'ın gündüzü gecesi hangisi birbirinden kıymetli? Değil mi? Böyle bir soru sorsak. Ramazan-ı Şerif'in gündüzü mü gecesinden, gecesi mi gündüzünden hayırlıdır diye sorduklarında gecesi de gündüzü de birbirine denktir buyurmuş. Ramazan-ı Şerif ayının gecesi de gündüzü de birbirine denktir. Birbirinden hayırlıdır. Evet. Nasıl olur desen, sorsana yönetmenim. Nasıl olur hocam ya? Gündüzü gecesinden denk olur mu yani? Ramazan nasıl olur yani? Değil mi? Gündüz oruçlu insanlar. Peki soruyorum. 1000 aydan hayırlı Kadir. 1000 aydan hayırlı Kadir. Gecede mi gündüzde mi? He? Gece mi oluyor gündüz mü oluyor Kadir? Gece oluyor. İftar gece mi oluyor gündüz mü oluyor? İftar geceden sayılıyor değil mi? Gün bitiyor çünkü. İftar sofrasında Bismillah deyip yiyen bağışlanıyor lan. Boğazından geçerken ilk yudum su, oh elhamdülillah. Evet, velhasılı kelam şunu anlatmaya çalışıyorum sevgili kardeşler. Gece gündüz ayırmıyor. Gündüz oruç ne kadar kutsal, ne kadar hikmetlere amiz, ne kadar bereketliyse gecesi de o kadar bereketli Ramazan-ı Şerif. Gecesi de o kadar bereketli. Sahura kalkınca seninle melekler geliyorlar. İftar edince sofrayı melekler kuşatıyorlar. Teravihe giderken seninle beraber gelen melek, teravihten çıkarken senle evine dönen melek var. Yolculuk yapıyor seninle. Ya. Allah mübarek eylesin. Canlarım benim. Ramazan-ı Şerif ayında Peygamberimiz buyuruyor ki erkeklere, eşlerinize bonkör davranın, cömert olun eş ve çocuklarınıza. Eşlere diyor ki hanımefendilere, daha sevecen olun. Evlatlara diyor ki daha şefkatli olun. Ahlaki yarışa, sevdada yarışa tutunun, tutuşun. Ramazan-ı Şerif sadece oruca ve teravih namazına not verilen bir ay değil. Ramazan-ı Şerif ayında Uyuyorum ben şimdi. Oruçluysam, şimdi uyusam ibadet değil. Ramazan dışında, Ramazan-ı Şerif dışında bir Müslüman uyusa, oruç tutsa, uyusa uykusu ibadet değil. Ramazan-ı Şerif ayında oruçlunun uykusu ibadet. Ağzından çıkan koku Allah katında miskü amber. Cennetin kaç kapısı vardı? 8. Bir kapısının adı Reyyan. Allah de, Allah de, Allah de. Ya. Cennetin kapılarından bir tanesinin adı Reyyan. Reyyan kapısından içeriye sadece oruçlular gider. Sadece oruçlular girer. En son oruçlu girer, Reyyan kapısı kapatılır ve o kapıdan içeriye başka hiç kimse girmez. Sadece oruçlular girer. Allah'ım bize de nasip et ya Rabbi. Hazreti Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bir rüya görmüş. Of, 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 of. Onu da sahabe efendilerimize anlatmış. Mahşer yerinde diyor, böyle zayıflamış, feri gitmiş, bedenlerinin enerjisi çekilmiş bir takım insanlar gördüm diyor. Allah Allah. Açık yani zayıflamışlar, gıdasız kalmışlar yani. Allah Allah. Çok acıdım onlara diyor Peygamberimiz Aleyhisselam. Sonra geldiler, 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 melekler geldiler. O grubun önüne sofralar serdiler. O grup, o insanlar o sofralardan yediler, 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 yediler. Tenleri gerildi, yüzleri nurlandı, gözleri irileşti, kocaman oldular. Ben Cebrail'e sordum. Dedim Cebrail aleyhisselam, buyur ya Resulallah, bunlar kim? Ne oldu bunlara? Az önce bunlar yürüyemiyorlardı.
Sıcak Ramazan ayının günlerinde susuzluktan dudakları kavrulan, çatlayan, gece sahura da kalkamayan ya da kalktı ama doyamayan, gündüz çok iş yaptığından dolayı böyle aman Allah'ım yerinden kalkamıyor böyle, oy, eli ayağı tutmuyor ya, şu iftar gelse de bir yemek. <laughs> Allah de. Aa, işte o kullar bunlar. Senin ümmetinin oruçluları bunlar.